Yalnız malum olayda en az müvekkilim kadar siz de hatalısınız. O yüzden karşılıklı bir anlaşma istersiniz.
Yok ya. Kimin yiyorsun lan sen? Bıçaklanan benim ben. Ne kabahatim olacak?
Şahitler var. Suç aleti size ait. Üstelik müvekkilimi ağır tahrikte bırakarak akabinde bıçak çekmişsiniz. Yaralama da müvekkilimin meşru müdafası sonucu meydana gelmiş.
Bak ya. Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış diye boşuna dememişler. Bana bak avukat. Karşıma çıkarsan, buradan çıkar çıkmaz önce Veysel'i, sonra seni.
Yanılıyor muyum yoksa beni tehdit mi ediyorsunuz?
Vallahi orasını bilmem ben. Mürekkep yalamış adam sensin. Ama karşıma çıkarsan, yapacaklarımdan inceden bir korksan iyi edersin.
Hiçbir şey yapamazsınız Cevahir Bey. Hak var, hukuk var.
Başlatma lan hakkından hukukundan.
Anlaşıldı. Biz bir yere varamayacağız.
Ha şunu bileydin.